Hadi Hanzo yemeğe.
Aymut.
Dur ulan ayı! Önce yemek sonra meyve. Bilmiyorsan öğren. Çocukmuş. Ulan senin neren çocuk be? Sana bir güzel dayak atılsa bak nasıl akıllanırsın. Kalk yemeğini ye ulan ayı! Oyundan önce yemek. Hadi bakayım.
Atam abi!
Kalk, kalk yemeğini ye.
Atam abi!
Önce yemek! Hanzo! Hanzo dur!
Benden bu kadar hocam.
Yaşayacak mı?
Sanmam, çok hırpalanmış. Gene de Allah'tan umut kesilmez.
Henüz yaşıyor.
Sayın Profesör, şehirde nasıl bir tehlikenin dolaştığının farkında mısınız?
Ne diyorsunuz memur bey? O daha bir çocuktur.
Evet ama öldüren bir çocuk. Bu yüzden çok sert tedbirler alacağız sayın profesör.
Hiç merak etmeyin, yol bilmez, iz bilmez. Bilmediği için de çok çabuk yakalanır. Bu sefer daha dikkatli oluruz.
Herhangi bir katili yakalamak kolay. Fakat Hanzo'nun ne yapacağı, nereye gideceği bilinmez. Biz dua edelim de başka kurbanlar vermeyelim.
Sayın seyirciler, Hanzo 2 saat önce bir hasta bakıcıyı çok ağır yaralayarak kaçmıştır. Yetkililerin küçük çocuk zekasında, ayı gücünde olduğunu belirttikleri Hanzo son derece tehlikeli.
Allah'ım sana şükürler olsun yarabbim, kurtuldu Cabbar'ım benim!
Sayın halkımızı bu bakımdan uyarır ve Hanzo'nun görüldüğü yerde en yakın polis karakoluna haber verilmesi rica olunur.
Kız, büyü bozuldu! Geliyor, geliyor, Cabbar'ım bana geliyor, bana! Sevgili Şükriyesine geliyor! Allah şükürler olsun yarabbim!
Sayın seyirciler, şimdi görüntülerle dış haberlere geçiyoruz.
Tıpış tıpış geliyor! Kurban olsunlar sana, tıpış tıpış geliyor, tıpış tıpış! Ah benim güzelim Cabbar'ım benim! Aman da Şükriyesine geliyormuş! Büyü bozulmuş! Muah, canım benim! Kurtuldun! Muah, hayatım benim! Aman da Cabbar'ım benim! Cabbar'mış da Cabbar'mış!
Tomofil. Kırmızı tomofil. <laughs>
Ulan sokağın ortasında ne duruyorsun pijamalı ayı? Başımızı belaya mı sokacaksın manyak?
Tomofil benim. Kırmızı tomofil.
Ayıya bak hala konuşuyor, yürü lan manyak!
Ayı manyak.
Oğlum işin gücün yok mu senin, hadi gazlasana!
Tomofil, kırmızı tomofil. Düt! Tomofil, düt! <laughs> Duy.